O yangının çok kısa bir iki videosunu gördüm. Kasırga esiyor, rüzgar alıp götürüyor ateşi. Kurtulmak mümkün değil. Hiçbir itfaiye onu söndüremez. En doğrusunu Allah bilir ama görünen o ki Amerika Allah'ın azabına uğramıştır. Zalim İsrail'i desteklemenin bedelini Allah ödetmektedir. Filistinliler gibi yollara düşmek zorunda kaldılar. Halleri nasıl da onların hallerine benziyor. Hem de şehrin en lüks mahallesinde oturanlar. Büyük zenginler, sanatçılar, artistler. Bütün Filistinliler öldürülsün diyen Siyonist zengin her şeyinin yandığını görünce utanmadan ağlamaktadır. Senin desteklediğin İsrail yangın bombaları atıyordu Filistinlilerin üzerine, hem de çadırların üstüne. Cayır cayır yakıyordunuz çocukları, kadınları, erkekleri. Eğer kendinizi savunabilecek gücünüz varsa Allah zalime mühlet verir. Mazlumun kendini savunacak gücü yoksa Allah zalime hızla müdahale eder. Bu Allah'ın sünnetidir. Derler ya hani atalar, Allah'ın sopası yok ki. İşte sopası yok ama böyle cezalandırmaktadır. Trump ne diyordu? Göreve geldiğimde işte on gün sonra göreve başlayacak. yirmi Ocak'ta. Göreve geldiğimde eğer hala İsrailli esirler serbest bırakılmazsa Orta Doğu'yu cehenneme çevireceğim. İşte Allah böyle cehenneme çevirdi senin memleketini. Sen daha çevirmeden sana cehennemi gösterdi. Neyi suçluyorsun? Biden'ı mı? O şehrin belediye başkanını mı? Yoksa itfaiye müdürünü mü? Hiçbir şey anlamıyorsun. Her şey Allah'ın kontrolündedir. Sen devlet başkanı olsaydın bu gene olacaktı. O şehrin valisi ve belediye başkanı başka biri olsaydı gene olacaktı. Allah'ın hükmünü kimse durduramaz. Her şeyi yapan Allah'tır. Hakiki fail Allah'tır. Böyle bakılmazsa ders alınmaz. Allah her şeyi gördüğünü, işittiğini ve öfkelendiğini bak nasıl da gösteriyor.